Merhabalar, ben Teoman. Kanalıma hoş geldiniz. World War Z'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle ilerleyelim hemen. Kudüs şehrinin ikinci bölümünü bitirmiştik. Şöyle bakalım, yine bir kontrol edelim. Evet, şu an Kudüs şehrinin üçüncü bölümüne devam edeceğiz. Şöyle karakterimizi ne yapalım? Ethan yapalım. Bir de bu karakterle oynayalım. Hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Doktor Greengold'la süren maceramız Kudüs'ün son bölümünde devam ediyor. Bakalım burada bizi neler bekleyecek.
Sit tight back here, Doc.
Evet, bir uydu istasyonu gibi.
But I know the layout of the compound.
Can't risk it, even with your pistol skills.
Başlangıç yerimiz.
We'll let you know when it's safe.
Bunker's on the other side of the compound, but it'll be locked down.
Şöyle. Ekibimiz yine aynı.
How do we get in?
Greengold yanımızda.
The base commanders held security cards.
So we're searching corpses and uniforms Inc.
Şöyle başlayalım.
That's, most likely.
Hemen bir kart aramamız gerekiyor. Çıkış kapısı için Greengold bizi yönlendiriyor.
If they had time, they would have rigged mines on the way out.
Yerde mayınlar var.
I got bugger all here.
Şöyle bir loot arayalım.
I hear a lurker.
Burada bir mayın var. Şunun arkasında loot oluyor bazen.
Check this out!
Şurada yok. Buraya girmeyeceğim.
Mines, look out!
Şöyle mayınlardan dikkatli bir şekilde ilerleyelim. İlk zombilerle çatışmaya başlayalım. Lurker şuradan geliyor.
Stay down!
Onu da indirelim. Şurada bir loot oluyor. Ama buraya benim girmem için mecburen bunu patlatmam gerekiyor.
Enemy mines on the ground!
Tabi bunu
Swap it out!
We rang the dinner bell.
patlattığım için loot'ta ne var? Evet, bir Steam pistolumuz var. Onu patlattığım için birazdan burası buradaki tüm zombilerle dolacak.
Firing the stim!
Şöyle patlayan mermimizi alalım. Savunmamıza başlayalım.
Who's next?
Evet, var mı gelen? Var. Üstümüze düşüyorlar galiba, değil mi? Evet, şöyle açılalım biraz. Güzel, biraz daha patlayan mermi alayım. Evet, arayışımıza şu kepengi kaldırıp devam edelim hemen.
Mines, look out!
Bakalım içeride mayın var. Şöyle yandan yandan
I'll take that!
silahımızı değiştirelim.
I got bugger all here.
Evet, burada da değil, bir sonraki kepenkten devam edelim şöyle.
Enemy mines.
Evet, şurada bir C4'ümüz var. Şu askeri bir kontrol edelim.
Nothing useful here.
Bu da boş. C4'ü alsam iyi olurdu aslında.
Look out for the lurker.
Sıradaki kepenk. Bir lav silahımız var. Alalım bunu.
This'll...
Evet, sesler gelmeye başladı. Boomer var. Dikkat edin gençler, patlayacak.
Ball incoming!
Şurayı temizleyelim.
Reloading! Come to Dada!
Şöyle bir yakalım.
Spinning a stim boost! I'm on a tear! Never wins, mate.
Güzel, bu da öldü. Evet, Screamer'ımız var. Bir an önce indirelim onu hızlı bir şekilde.
Enemy mines on the ground. Screamer sighted! One dead screamer.
Güzel, Scream'i temizledik.
I hear a lurker.
Enfektör. Öyle artık. Var mı gelen? Kontrol edin gençler, etrafı temiz gibi. Şöyle patlayan mermimizden biraz daha alalım.
Watch your step.
Evet, nereye bakmıştık en son? Şuraya baktık. C4 var dedik. Şu kepenge bakalım. Evet, şuraları da patlatalım.
Look out for the lurker. I have the card.
Evet, kartı bulduk.
Swap it out! Mines, look out.
Şuradan çıkalım.
Clear. Let's move.
Hadi ya, mayın mı vardı orada?
You're gonna be okay.
Görmedim ki. HP basalım.
All right, let's do this!
Şarjörümüzü fullleyelim. Şurada da mayın varmış.
Enemy mines on the ground.
Evet, hadi Green Gold, hadi Green Gold.
This leads to the bunker, but it's sealed from the other side.
Hadi, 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 hadi.
Not getting through there without a demolition charge.
Evet, şuraya C4'ümüzü yerleştirelim.
Get back! I hear a lurker.
Bu açılırken şu arka tarafta hatırlarsanız bir C4 daha görmüştüm. Onu alacağım. Etraftan lurker çıkma ihtimaline karşı tetikte gidiyorum. Pardon, bu kepenk değil, şu kepenkti.
Lurker in the zone!
Reloading!
Buradan çıkalım. Kapalı alanda yakalanmayalım zombilere gençler. Çık oradan. O yukarıdaki ne öyle? Tank mı geliyor dedim bir an. Evet. Hızlı olmamız lazım. Şöyle mermiyi bir daha fullleyelim.
I'm through pissing around!
Bunu bir yakalım ya.
Adios!
Güzel. Burayı temizleyelim.
Swap it out! Who's next?
Nereye kaçıyorsun?
I hear a lurker. Whoa! Watch your head!
Şöyle patlayan mermiden alalım biraz. Öyle ablacığım sen de. Evet, iyi miyiz gençler? Kime ateş ediyorsunuz burada? Biri sıkışmış buraya ya.
Reloading!
Screamer. Buradan seni vurabiliyor muyuz?
Screamer's no longer a problem.
Şöyle vurabiliyoruz. Evet, Screamer'ımızı indirdik. Biraz daha patlayan mermi. Hadi gençler.
The area's clear. Moving to the bunker.
The bunker is up the hill on the left.
Ağır makinalıyı alalım.
Too shabby. Got us a defense kit.
Buradan havanı alalım. Ne silah var? Güzel. Keleş var. Keleşle oynarız. Şurayı C4 ile patlatalım. Bakalım bize ne vereceksin?
Back it up!
Güzel şeyler bekliyoruz senden.
C4! Put me a door!
Şuraya havanı kuralım.
Mortars in place! Ooh, hamburger meat. Swap it out!
Güzel el bombası atışı. Ne var burada? Bu silaha gerek yok.
This should hold them.
Evet, bir havanımız daha var. Sen ne vereceksin bize? Medkit alalım. Diğer havanı nereye kuralım?
I hear a lurker.
Şuraya kuralım.
Mortar set!
Şurada bir defans kit oluyor normalde ama yok. Evet, hızlı olmamız lazım. Şöyle içeriği bir kontrol edelim.
Anything?
I can't get in without the card.
PDW var, alalım onu.
The hammer.
Evet, Green Gold'da da aldığımız kartı verelim. O içeriden o RPG güzel.
I'll get it open.
Neden hep sürekli havan veriyorsun bize ya?
Castle defenses!
Neyse şöyle.
No.
Evet, başlıyor. Zaten havan kuracak başka yer yok.
Whatever it takes!
Evet, şöyle savunma hattına başlayalım.
Do it!
Da burası biraz uzak ya. Şöyle başlayalım.
Hold your ground!
Evet, havanları kullanma vakti. Şunu da kullanalım.
I'm on a tear!
Şuraya bir havan daha atalım. Şuradan patlayıcı mermi alalım.
Fire! We can't hold that much longer, Doc!
I'm going as fast as I can!
Reloading!
Telleri yıkmışlar. Telleri yıkmışlar ya.
Gas bag!
Şuradan gelen gaz vinci bir indirelim. Sen nereye geliyorsun abicim? Evet. Şuradan bir iki booster basıp şu makinalı tüfeği şurayı bir rahatlatalım.
Firing the stim!
Evet, idare eder gibi.
Swap it out!
Screamer'ı
Fall back!
öl artık.
One dead screamer!
Öl. Güzel. Evet, bir havan şuraya. Oo, bu taraftan da mı geliyorlarmış? Burayı korumamız lazım. Evet, kapı açılmış gençler. Hızlı olmamız lazım.
Who's next? All over me! Fall back! Reloading!
Hızlı, hızlı, hızlı. Kapat Gringo kapıyı. Kapat, kapat, kapat.
Spending a step! Closing the doors! Focus your fire!
Kapat, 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 kapat. Abi kapatsana, mermi bitti ya.
I'm on a tear! Fucking dying! I see a gas bag! Disgusting! Firing the stim!
Kalk Gringo, kapıyı kapatman lazım. Kalk. Ya her taraf.
Swap it out! Who's next?
Ya PDW ile de ben tank öldürürsem var ya. Güzel, güzel.
This'll do.
Neredesin sen? Yat aşağı.
Man down!
I'm heading to you.
Stay with me. Up you get.
Kalk Gringo, kalk.
The other door! It stopped!
Why?
We've lost power!
Şaka gibi. Nasıl kurtulduk oradan ya?
Wait, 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 there's a backup generator. Where? Down this tunnel. Machine room. On the right.
Hadi hadi hadi.
We'll try to hold them back. Doc, find a safe place in the tunnel and stay on the radio.
Şuradan mermimizi fullleyelim.
Locked and loaded.
Güzel. Şurada neyimiz var?
Reloading!
HP alalım, HP'mizi. Anlaşıldı, bu bölüm zor geçecek. Şöyle bir ufak loot kontrolü. Evet. Stim pistol da alalım. Şurada arkada.
Let's keep it down.
Evet. Stim pistol çantamızı arttıran bir ek çanta.
We're losing control here. Get the generator on.
Şöyle. Az dursaydınız ya. Evet. Şimdi yüksek voltaj kitimiz. Şu karşıya bir kuralım.
I'm not dying here because of a fucking generator!
Ya unutuyorum Lurker'ı ya.
Start it up!
O kadar fazla yerden çıkıyor ki artık. Nerede Lurker var, nerede Lurker yok?
Grid is charged.
Aklımızda kalmıyor.
What do we have?
Şunu alalım.
We need power. They're coming in. This should hold them back.
Yüksek voltaj kitimizi alalım. Bu tarafa gençler, bu tarafa. Şurada bekleyin. İçerideki anahtarı aktif edip geliyorum.
Screamer's bringing in more.
Çekil Jude, çekil Jude, çekil.
Spending a stim boost.
Çık buradan. Bu tarafa destek, bu tarafa destek.
Screamer! Get some! I'm on a tear!
Jude ne ara düştün Jude? Patlayan mermi güzel. Daniel. Biraz daha.
The doors are closing. Who's next?
Güzel, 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 güzel. Temizliyoruz burayı, bırakmak yok. Biraz daha patlayan mermi. Arkaya bakıyorum ben. Arkaya bakıyorum. Tamam, tank var bende. Tank bende.
They're coming from inside the tunnel! We can't hold...
Evet, şimdi bu tarafa destek. Çık merdivenden.
I'm at the junction.
Çıkamadım, şaka gibi.
I can reach a vent to power down the fan.
You could get out.
I'm on a tear!
Güzel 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 güzel. Bırakmayın. Bırakmayın. Arka bende. Göz atıyorum. Göz atıyorum.
Swap it out!
One after another. The fan's off. Go through.
Pull back!
Evet. Pervaneler durdu. Green Gold halletti. Çıkmamız lazım bu tarafa. Bu tarafa gençler. Bırak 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 bırak.
Get on the panel and switch on the fan!
Gir gir gir. Pervaneyi çalıştıracağım.
All come and get it!
Güzel. Güzel. Hadi gelin.
Clear for now!
Zombi kıyması seviyoruz zaten.
I'm down below in the command center.
Gel. Gel. Gel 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 gel. İzlemesi bile ayrı bir keyif veriyor. Gel. Ya boomer var. Hadi sana, canım sana güle güle. Aşağı gençler, aşağı.
We've got to move quickly.
What's the status?
Silahları, mermileri fullleyin.
We're at full power.
Kim canı az?
Network is solid. Yeah, it's going to work.
We'll cover you so you can do your thing.
Şöyle hızlı bir şekilde aşağılara.
I can't do it alone.
What do we have to do?
Power up the array. Sugar up the startup on the console downstairs.
Susturucusuz bir silah aldım. Her sıktığım mermide zombiler geliyor.
Reloading!
Evet, şurada bir loot oluyordu. Yok. Güzel. Olmasın. Alıştık artık, ezberlediğimiz yerlerde lootlar çıkmıyor. Evet, konsoldan aktif hale getirmemiz lazım. Yat aşağı canım. Evet, kim var benim yanımda?
How's that?
Daniel.
Miracle cure administered.
Hızlıca yukarı, hızlıca yukarı. Yürü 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 yürü. Burada durmuyoruz. Burada durmuyoruz.
We've got to shut him up! Spotted a lurker! Swap it out!
Green Gold'un yanına, Green Gold'un yanına.
I'm on a tear!
Bu tarafa. Güzel güzel güzel. Arkanı koruyorum Daniel. Devam et.
I need to align the dish. Activate the console to spin up the motor.
Aşağıdaki switch'i aktif hale getirmemiz lazım. İlk olarak Green Gold'a yardım edelim.
Who's next?
Nerede benim keleşim? Ver şunu ya. Açık kalmasın hiçbir yer. Açık kapıları kapatın. Açık kapıları kapatın.
Can't do this unless you get to that console.
Şimdi kapatmadım mı ben o kapıyı ya?
I see a bull!
Bull geldi. Ben de, ben de.
Bull never wins, mate.
Reload!
Evet, anahtarı, switch'i. Nerede bu? Öl bakayım sen Lurker.
Can't do this unless you get to that console.
Switch'i açmamız lazım.
I don't feel so good.
Neyimiz var burada? Çantam var zaten, gerek yok. Şöyle açalım.
How's that?
Önümüzdeki açık kapıyı kapatalım hemen. Evet, yukarı. Yukarı, yukarı, yukarı. Green Gold'un yanına gençler. Evet, şurada bir çanta var giderken.
I'm moving to the next console.
Evet, HP. Kim var benim yanımda?
Cover green gold!
Jude. Kımıldama.
This'll dull the pain.
Güzel, güzel, güzel. Tamam. Green Gold'u koruyoruz. Green Gold'u koruyoruz. Kapıyı kapatacağım. Bu taraf bende, bu taraf bende.
I'm on a tear!
Lurker var, dikkat edin.
Lurker in the zone!
Şurayı bir kontrol edeceğim bir dakika. HP'miz var. Dina nerede? Dina nerede? Dur, dur.
Miracle cure administered.
Thanks.
Güzel. Şöyle alalım.
Okay, it's working.
Tamam, burada bir şey yok. Çıkıyoruz. Çık, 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 çık. Green Gold'un yanına gel.
The key on the instrument panel, turn it.
Cover the dark.
Gel bu tarafa. Şurayı kapatalım. Evet, bu kapıya destek. Bu kapıya destek sizde. Screamer'a gideceğim. Screamer'a gidiyorum.
Firing the steel! Cover the dark. Bringing in more!
Screamer indi. Screamer indi. Dışarıdan destek veriyorum. Dışarıdan destek veriyorum.
Turn that key so I can get telemetry.
İçeri girin. Green Gold'un başı dertte. Atlasana artık ya.
Who's next?
Güzel.
Swap it out!
Ball coming in!
Bul. Bırakma, bırakma. Sık, ölecek yarı yolda. Sık.
Watch your head.
Güzel.
Adios! It's too close.
Patlayan mermiyi alsın herkes. Green Gold'a destek.
I'm on a tear!
Green Gold'u koruyoruz. Boomer'a dikkat edin.
I need help. I'm down.
Looking a bit pale there.
Kaldırıyorum. Tamam, sen de Dina bıraktım. Şu an kapıları kapatın. Burada ne kadar işimiz var bilmiyorum. Bir şey olursa buradan çıkarız. Switch var aşağıda. Switch'e gidiyorum. Gözünüz bende olsun. Lurker var solda.
Spotted a lurker!
Jude'un üstüne atladı.
Holy shit! How's that?
Evet, switch'i açtım. Green Gold'un yanına gençler.
Done.
It's working. I've authorized a key I can use with any laptop.
Güzel, burada işi bitmiş.
Get to the roof and radio for evac. The air defense grid is down.
Jude nerede? Jude, Jude, Jude.
This'll dull the pain. They're here! Take my ass.
Herkes alsın patlayan mermiyi. Buradan çıkıyor. Ne ara geldi Lurker. Çık buradan, çık, yanıma gel. Aç artık kapıyı Gringo.
Hey, watch your fucking aim!
İçeri geç Dina, içeri geç.
Take down the ball!
Do I look like a Z?
Who's next? The bull never wins, mate.
Öyle artık. Ne istiyorsun daha? Çık buradan.
Phoenix, we need evac from the roof.
Ne veriyor? Pompalı, güzel, severiz.
I'll take that.
Şuradan hemen defans kiti arayın gençler etraftan.
Zapper is juiced. Got us a defense kit.
Şöyle nereye kurmak mantıklı bunu?
Do you read me? Phoenix!
Şöyle orta mantıklı herhalde.
Grid is charged.
Rocket Launcher var, güzel, severiz.
Ah, not too shabby. We should move quietly. This should hold 'em back.
Makinalı silahı nereye kuralım? Şuraya kuralım.
Rock and roll! All eyes over here.
Kapıyı açıyorum.
Phoenix, do you read me? Phoenix! Get back!
Geri çık biraz, geri çık, geri çık, geri çık. Evet, gelenlere etrafı ayık olun. Yukarıdan atlıyorlar bak.
Silence that son of a bitch!
Screamer's no longer a problem.
Screamer'ı ben de hallettim. Bull var. Onu da hallediyorum.
Adios.
Güzel. Odaya giriyorum, kontrol yapacağım.
Phoenix, we need immediate evac. Phoenix! Castle defenses!
Yüksek voltaj gitti, güzel. Tank bende, tank bende, ölür. Mermi bitti ya. Ölür aslında da. Öl artık. Evet, şu ortaya da bir high voltaj kitimizi kuralım.
Zapper is juiced! God damn it, Phoenix, we need evac.
Mermileri fullleyin. Mermileri fullleyin.
Thank fuck. Defense grid offline. Get your ass over here.
İç tarafta da loot oluyor bak.
What do we have?
Medkit. Bunu ikinci el alacağım. Şu an rocket launcher var. Bir yerde daha bir şey vardı. Evet. Ama Steam pistolumuz var şu an.
I'm on a tear!
One after another!
Savunmayı bırakmıyoruz gençler. Bırakma savunmayı.
Knocking them down!
They're on the other side!
Stepping up to heavy! Who's next?
Bu bölüm tamam. Arkaya. Tank var. Hallettim.
Reloading!
Diğer tarafa destek lazım. Diğer tarafa destek lazım.
I'm on a tear! We got Zeke on the other flank!
Pervaneleri açmaya gidiyorum. Biraz destek verin bana.
Who's next?
Gerçi gerek kalmadı. Gerek kalmadı. Diğer tarafa destek.
Swap it out!
Shows.
Makinenin başına geçiyorum.
I'm on a tear!
Temiz gibi. Ellemeyin boomer'ı.
If they get inside, these control panels will open the fan grids.
Güzel, ne verdin bize? Bir rocket launcher. Bir de virüs amblem. Son dakika güzel oldu. Teşekkürler boomer'a. Şöyle çıkalım. Patlayan mermi alalım. Diğer tarafa desteğe gitmemiz lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Spending a stim boost!
Kontrol paneli. Pervaneleri çalıştırıyorum.
Turn them into dog food!
Zombi doğramaca.
They're on the other side!
Çıkış kapısını koruyun. Çıkış kapısını kapatmasınlar.
Ah! We got wounded!
Güzel.
Come on, you sons of bitches!
Yan tarafa destek, yan tarafa... Ne var orada? Tank mı geldi? Geliyorum gençler. Dayanın.
Firing the stim! Go, go, go! Spending a stim boost! Man down! Reloading!
Çok kötü yakalandık.
Firing the stim!
Buradan kaçmamız lazım. Pervaneyi açıyorum.
Turn them into dog food!
Çıkış kapımız açıldı. Çıkış kapımız açıldı. Hadi Jude, hadi Jude. Destekleyeyim sana, kaldır hepsini.
We gotta shut him up!
Buradan çıkmam lazım Jude. Çabuk gel.
Get us out of this hellhole.
Çıkış kapısı açık.
They're gonna overrun the base!
Güzel.
Gringo, how long do you need?
Kaçarken de feda etmek lazım bazı şeyleri.
Holy shit! Hold on!
<laughs> Kudüs yerini bu
God almighty!
Well, it works.
şekilde bombalayıp veda ediyoruz. Böylece oyunumuzda bir şehri daha elemiş olduk. Evet, açılsın yine değerlendirmeler. Ufak bir göz atalım. Şu şekilde. Bir silahın daha XP'ni arttırmışız. 400. Virüs hamlemle beraber 470 puan. Evet, Kudüs şehrini bu videoda böylece bitirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.